Deniz müzik. Deniz şeyde kuzular sürüden ayrılıyorlar. Ali ile baş edemedik koyunlar. Ayrı sürü oldu kuzular. Bu da Deniz. Deniz bizim yeğenimiz. Kendisi Sivaslı, annesi amcamızın kızı. Misafir geldi bize. Bizimle koyunlara geldi. Deniz hoş geldin.
Hoş bulduk Emre, nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim Denizciğim. Sen nasılsın? İyi misin?
İyi, ne yapayım? Ankara'daydık işte, kurbanda buraya geldik. Bir uğrayalım dedik. Şöyle bir davarı bir görelim edelim dedik. Dayımızın yanına uğrayalım dedik.
Seviyorsun koyunları ama Deniz. Sen Deniz de koyunculuk yaptı bir ara.
Tabii ya.
Sonra bazı nedenlerden dolayı bıraktılar.
Aynen öyle ya. Bırakmasaydık daha iyi de güzel.
Deniz koyunculuğu nerede yaptın?
Sivas Gürün Yuva köyünde yaptım.
Hı.
Kuzuyla beraber yeri geldiği zaman bir bini buluyordu. Yeri geldiği zaman 800 oluyordu. Teleflerimiz oluyordu ama hayvancılık dediğin güzel bir şey ya. Yapanlar için güzel bir şey. Elinde olanlar varsa eğer yapmasını tercih ederim bence. Güzel hayvan yani.
Deniz boyun kaç senin?
2.4.
Saçmalama.
Vallahi ulaştım ona.
2.4'e ulaştın mı? Şöyle bir yürü seni çekelim.
İyi.
Kuzulara doğru böyle yürü yürü. Manken boyuna.
<laughs>
Aslanım benim. Deniz daha genç. Deniz kaç yaş? 19-20.
21.
21'e mi girdin?
He, kuzu kaldı orada.
Kalmaz o gelir. Gitme gitme yayılsınlar kuzular sürme.
O sürü gitti.
Ali sürüyü çevirdi çevirdi geliyor geri buraya doğru.
Ha, sen dediğin yer buraya herhalde.
Buralar yeşil otla dolu. Her taraf ot. Yeşillik yesin kafasına göre takılsın. 2 saat burada önünü kırdık mı yayıldı mı var ya doyar. <coughs> Buralarda yeşil ot çok. Deniz takipçilerimize demek istediğin bir şey var mı?
Ya o kadar emek veriyoruz, o kadar sizin için doğayı tanıtmaya çalışıyoruz. Yani dayımı da takip etmenizi, abone olmanızı çok istiyorum.
Evet teşekkür ederim. Ay ışığı da çıkmış Nurhak'ın zirvesinde görüyor musun? Dolunay olmuş. Otları görüyor musun? Çiçekler rengarenk. Her çeşit var. Yeter ki yayılsın.
Buralar çok güzel olmuş ya. Hep yonca dolu.
Yonca, yaprakgiller, otta. Gel biraz Ali'nin yanına gidelim. Ali biraz.
İkinci dayımın yanına gideyim bakayım ne yapıyorsun?
Ağacın dibinde.
Koyunlar şu otlarla bir saatte tıka basa doymaları lazım.
Ayağını batırıyor.
Doyar mı? Sen şimdi dinlenmiş çobansın Deniz, tecrübelisin de. Tecrüben de var.
Yayarım ya ben bunu ya tek başına. Yarın şey yapayım da. Akşam ben koyarım ya da var.
Tek başına yayar mısın?
İtleri getirmeyeyim yeter. İtler benden uzak dursun. Beni gördüm bana ne oluyor? Çöküyorlar.
Alo. Yok lan, yaymıyoruz beraber. Yok yok, besledim. Tarlaları sürüyor herhalde. Ondan sonra kalkın. Tarlaları sürüyor. Valla adam tek başına diyor. Yapamadım. Davara gidiyor. Koyunlar da karışmışken sürüyor. Akşamları beraber gidiyor. Sabahlar ben şey yapırsın. Öyle yapıyoruz. Akşamlar beraber gidiyor.
Küçük kankarı görüyor musun?
Nasıl?
Bu köpek olunca kurt gelmez davara, biliyor musun? Boyu küçük ama çok.
Ya koyacak.
Boyu küçük, aklı büyük.
Boyu küçük ama çok dirençli bir köpek.
Valla yok o gözüküyor.
Ona ne olmuşsa kafa şişmiş.
Ya şu olay yok yatırdık bir yere koyduk öyle. Nasıl diyeyim, insanın otu gibi la. Ya yerde yerde çürüdük yarım.
Rengarenk ot, her çeşit var burada. Zaten buralara pek dokunmadık arkadaşlar.
Ben aradım sabah 2-3 kere yaptım.
Dedik sonra kuzulara yetirek koyunlarla birlikte. Harika oldu.
Hala ne yapacağız? Seninki öyle adam değilsin. Rezillik ama biz idare ediyoruz. Önder 5-10 gün sonra biter gireriz oraya sizin oraya. He. He işte girer yani birkaç gün sonra. Biz de bitti. Yok la bizimki çok maşallah çok şükür. Daha inan ki evlerin içinde şu anda yayıyoruz. Köyün içindeyiz. Yok. Yok Allah seni inadı köyün içinde yayıyoruz. Yani şöyle evler en uzak ev bana 50 metre uzaklıkta. O bazı oralar. Böyle.
Gözükecek.
Vallahi yok ben öyle hiç şeyim yok. Buz gibi bir su olsa da ise getir bir efendim mal buraya için. Ay bugün bayram. Bugün bayramın kaçıncı günü? Bitti herhalde bayram.
Bayram 9 gün.
He?
9 gün.
Köyde yaşayalı her şeyi unutmuşsun.
Ola o tatil 9 gün. Bayram.
Deniz diyor ben bu koyunları tek eğerim diyor.
Kim?
Yarın ben bırakayım diyor, köpekleri de salmayın diyor.
Deniz mi diyor?
He diyor, siz dinlenin, yatın, keyfinize bakın diyor.
Yayarım.
Ola yürü git.
Ne?
Götürürsün koyunu, keçilere, koyunları kaybeder gelirsin dersin. Yok.
Koyun kımıldamadı.
Ben yaptım.
He?
Ben yaptım. Burnunu kırdım dedim burada şimdi. Ha şuraya girse var ya.
Hı.
Ha şuraya o öze bir girsin bir salsın orada yeter. Hep yeşil.
Kara yonca var orada.
Hı.
Değil mi?
Ne istiyorsun?
Ha, onu. Hadi.
Sen niye söylemedin ben vereyim?
Hazır.
Söylesen ben verirdim. Ben kazla dolaşırım.
Al.
O çakmak benim daha verdim öyle cebinde onunla taşıyor. Yedek çakmam aldım bu benim.
Zaman mı buluyorum? Bugün tarlalara gittim sabah.
Sen dedim kaç tane kuzu vereceğim sana?
İşte Ali'nin kuzuları koyuna katıldı. Ali kuzuları tanımıyor, koyunları da tanımıyor. Ali'nin bu sene işi güme gitti. Öyle değil mi Deniz?
Valla aranıza girerim. İçinde benim bir şeyim yok. Ya da ben hiç yaymadım, bilmiyorum.
Sana iki tane küçük kuzu veririz.
Varlığınız yeter ya, sıkıntı yok.
Senin de dostluğun yeter. <clears throat> Deniz burası mı <clears throat> mera olarak güzel, Sivas mı güzel?
Mera olarak ya bizim orada şey şimdi davarı ahırdan çıkarttım mı yaylım başlıyor. Ya da su başlıyor.
Güzel mi kötü mü yani?
Güzel yani.
Güzel. Yani o çoksa iyidir ya.
Ya övünmek gibi olmasın bak. Övünüyorsam şey olayım, namert ol.
He tamam bir şey olmuyor. Söyle.
Bak sizin iki koyun, benim bir koyun.
Ha bunlar cüsse olarak onlar kadar değil. O bu kiloyla otla alakalı değil. Koyunun bir yapısıyla alakalı. O dedim kangal koyunu çok iri oluyor. Bizim buraya çok gelmiyor o koyun.
Ya sizin bizim oranın koyununu mesela buraya çalıya vurdum mu çok toparlar. Ayakta çok sıkıntı yaşar.
O koyun buraya gelmez. Gelse de güçlüyor tekrar. O buraya gelmiyor çok.
Bizim buranın şeyi çok, taşı çok.
Bura dağdır. Burada koyun biraz minyatür olacak. O kangal dediğiniz koyun iri koyun ayrı. Bu da ondan geliyor ama burada büyümez o koyun.
O koyun ne olur? Şey düz mera koyun.
O düz koyun. Biraz daha rahat yerin koyunu. Burada olmaz o koyun.
Peki o kangalın özelliklerini anlatabilir misin Deniz?
Ya şey çok güzel cins koyun beslemek istiyorsan yani bizim orada şeyine bakıyorlar. Batırmasına bakıyorlar. Kuyruğuna bakıyorlar. Cinsine bakıyorlar. Başka bir şeye bakmıyorlar yani.
Bir de
İkizlik oranı nasıl o koyunlarda?
o sana bağlı, o çobana bağlı. Güzel yayarsan, şey yaparsan, edersen ikizlik oranı oluyor, güzel oluyor. Yani bizim biz varken %57, %60 ikizlik oranımız vardı. Tek, geneli tekti ya.
Süt bakımı nasıl?
Süt bakımı kendi kuzusuna yetiriyor. Başka bir şey etmiyor. Memesinde kaldı mı onu alıyorduk, şey yapıyorduk. Memesi ağrımasın diye.
Anladım. Kurt var mı Sivas'ta?
Kurt çok ya. Bizim orada geçen gün mesela vermişler.
Tuhaf değil mi la?
Ha?
Tuhaf değil mi?
Ne tuhaf.
Sivas'taki herkes diyor ki kangal köpeği, kangal köpeği. Türkiye'de en çok kurt popülasyonu Sivas'ta var.
Aynen öyle.
Değil mi?
Bizim orada mesela geçen gün görmüşler 5 tane birden görmüşler. 5 tane. Adamın kaç tane koyununu almışlar? 57 mi 58 tane koyununu almışlar. Kurt.
Kurtlar.
Tabii canım.
Tuhaf bir şey. Sivas kangalıyla övünür, köpeğiyle övünür ki köpeğiyle tanınır dünya çapında. Ama nedense en çok vukuat da Sivas'ta olur.
Ya bizim orada öyle ya.
Ya koyun çoktur.
Koyun çok. Sağlam it götüren yok. Götürdü mü de şey aravellik yapan köpek çok şey yani. Milletin şöyle davarı getiriyor, içeriye koymak istiyor. İtler arada kaynıyor, gidiyor milletin kapısında ekmek yiyor. O itten hayır gelmez.
Bilmiyorum ben.
Köpek dedin mi davardan geldi mi güzelce koyunun başında yatacak, edecek, güzelce dinlenecek, akşam yanına yiyecek, daha açılacak.
Kuzular cennete düşmüş gibi, yeniden bahara düşmüş gibi Ali.
He, iyi.
Davar döndü, gitti de öyle davar geri döndü.
O yedi otlar da yapraklı otlar çok hoşuna gidiyor. Biraz sonra çıksın şu arkaya bir götürek. Kesik yatağa götürek, kesik yatakta geri dönerek şuranın dibine vurduk mu bu artık şimdi.
Su getirmeyeyim yanına.
Su getirdim. Ama bana yetecek kadar.
Az bir şey ağzını sulandır ya.
Teşekkür ederiz Deniz anlatımlarından dolayı.
Rica ederim, ne demek.
Ayrıca Kurban Bayramı mübarek olsun. <laughs> Uzun bayramlar diliyorum.
Ayrıca Kurban Bayramı mübarek olsun.
<laughs> Çok, bak şurayı açıyorsun, ağzına dokundurmadan dağa geliyorsunuz, suyunuz yok, su istiyorsunuz benden. Ben yaşlı adam, yarın suyla geliyorum. Bak ağzına verme ya, böyle yap. Hayret bir şeysin. Yusuf dayınla suyu, dağa geliyor, ne suyunuz var, ne el ferneriniz ne. Tamam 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 ver.
Ver Fener'i tut. Bitirdi suyu.
Aa, hayret bir şey, ben susuz dağda duramam.
Yanında bir şey eksik ama.
Ne? Susuz gelmem hayatta. Yemek de önemli değil, su olmadı mı olmuyor.
Zaten
Onlardan biri kavdı. Ömer.
Duman et yemiş hali yok. Duman. Hele gel hele gel.
Ali bayramı nasıl geçti?
Bayram mı?
He.
Ne bayramı la? Bana bayram ne gerek?
Mübarek değil mi?
Ne gerek? Ben bayramı ne yapacağım? İşte bayram bir ha bu bayram.
Koyun yayma bayramı.
Bu bana bayramı mı olur la?
Çobanın bayramı olmaz mı?
Ulan böyle hayatım ta ben.
<laughs>
Millet geziyor, yiyor, içiyor.
Adamlar bayram ediyor gerçekten. Ama biz koyunlar aç kaldı.
Bayram mı lan?
Koyunlar gitmedi.
Ya gitmedi, koşuşturdular bak. Fırsat buldum.
He? Koyunlar ta oraya gittiler.
Dedim ki alıp partiye gidecekler. Ben gidiyorum fırsat.
Deniz yetişti mi?
Yok.
Yok.
Oranın içine, o putrayın içine girdim. Avrupa Kupası başladı la.
Avrupa Kupası mı? Dünya Kupası mı, Avrupa Kupası mı?
Avrupa Dünya Kupası değil.
He. Seviyor musun izlemeyi?
Seviyorum, Türkiye'de katılmış.
He.
Gürcistan'la oynadı Gürcistan'da.
He.
3 tane salladılar.
Türkiye mi?
Evet.
Valla Arda'dan var.
He?
Arda da geliyor.
Arda attı bir tane. Çok süper bir gol attı. Yani belki turnuvanın en iyi golü sayılır, seçilir.
He. Allah Allah.
Gürcistan'la mı oynadılar? Herhalde Gürcistan'la. Oynadılar, ben YouTube'da bak. Gündüzleri oynuyor. Almanya'da oynanılıyor.
Hepsi Almanya'da mı oynayacak?
Bura almış.
He?
Bura almış.
He, Almanya almış. Ben hiç maçtan anlamıyorum. Gol mollara bakmıyorum.
5 kilo et yediler.
Köpek mi?
He. Nereye koydun o kadar eti?
Bir sefer sarhoş gibi davranır.
Asa, su mu işte bugün davara geldi.
Hava kötü sıcak vurdular. Bizim burada 8. ayda 8. ayın 15'inde, 8. ayın 1'inde, 2'sinde sıcaklar başlar, 15'inde biterdi. Günler de kısa olur. Bu yıl 6. ayın 15'inde bile başlamadı. 10'unda başladı.
Ekinleri bir haftada sararttı her tarafı.
Her tarafı mahvetti.
Ama yüksek derecede ısı verdiği için hayvanlar olsun, otlar olsun nasıl dayanacak? Al bir kere şu diplere yukarı gitsin.
Belki şey olmaz.
O dağı dibine koyak, oradan aşağı salak.
Belki bugün bu yıl kış olmaz.
Cırcır böceği mi demiş?
La cırcır böceğiyle ne alakası?
Sen cırcır böceğiyle karıncaların şeyini biliyor musun?
Neydi?
Hikayesini.
Laf la.
Ulan onlar mı cırcır böceği demiş bu sıcakta ne?
Diyor efendim kırmızı başlıklı kız gerçekten kurtla bu olayları yaşamış. Hepsi palavra diyor. Sadece o hikayede kırmızı başlıklı kız nenesini görmedi. Bu kadar. Konuşmuş yok.
<laughs> Yapma yayısı ta oraya kadar gitti.
Yok. Yok, kız sadece nenesini görmeye gitmiş. Öbürü hep palavra.
Kız sadece nenesini görmeye gitmiş, diğerleri de hep uydurma.
Bu kadar. Şu koyunun kuyruğuna kurt girmiş.
He.
İlaçladım ama. Öldürdüm kurtu. Sabah gördüm, dikkat ediyorum, bunu gördüm ama. Şu senden aldığım toklu işte.
He, geçen senenin kuzusu.
He he. Öbürü işi de var.
Kısa kuluk. Deniz helal olsun sana, bu işi biliyorsun valla. Bu işi bildiğin ispatladı.
Ona git bayramını yaşa, seyranını yaşa. Cumartesi pazarını yaşa. Heves etme şu sana. Bizi kandırdılar kaç yıldır. Diyorlar peygamber mesleği, peygamber mesleği yalan lan. Bu kadar peygamberler de benim gibi mecburiyetten gidiyormuş yine. Ne bayram var, ne seyran var, ne bir şey var.
Hep koyun yay.
Ya kış koyun yayıyoruz lan. Sıcakta, soğukta. Ya taşa oturmuyoruz yazın sıcakta, kışın soğukta oturamıyoruz. Ayaktayız. Uçuyorlar namussuz. Ulan Yusuf her zaman dört ayak üstüne düşüyorsun oğlum lan.
Niye?
Ulan işte.
Tarlaları bitirseydim başka bir şey istemiyordum. <laughs> Neyse
Aşağı çağırdık, onlar geri yukarı çıkıyor.
bir şey olmaz, gelsin.
Ha şu kuzu Merin usur kuzusu.
Ee,
Merin usur kuzusu.
Merinos'un anne de Merinos.
Torunu da bir.
torunu torunu.
Kızının kızı, oğlu, o kızının oğlu.
Deniz sen önce Ankara'daydın, sonra babanla birlikte Sivas'a gittiniz. İlk Romeo koyunla başladınız değil mi?
Romanov'la başladık. Bolu'ya gittik. Bolu'da Romanov koyununun çiftliğine gittik. 3000-4000 civarı vardı orada.
Evet.
O zamanlar euro üzerinde satılıyordu ama bize adam tanıdık olduğundan dolayı bir 60 tanesini Türk lirasından aldıydık o zamanlar. Oranın nakliyecilerine sorduk, bu nasıl gider? Bu üstü açık gider dedi. Bu kış hayvan olduğu için sıcağa dayanmaz dedi. Biz de öyle yaptık. Sivas'a kadar Bolu'dan şey yaptık işte, ahıra getirdik koyduk.
Kaç tane getirdiniz?
60 tane getirdik. 4 tane koç getirdik.
Erkek. Hı.
64 taneydi toplam. Ama şöyle bir şey vardı. Hayvanın ceyrana kaptırdık. Bir 200-300 civarı kuzu attı. Bu koyunlar bildiğiniz gibi tek bunlar gibi şey bir iki tane kuzlamıyor. Onlar 4, 5, 6 tane falan kuzuyor.
Vallahi öyle.
Kuzluyor da şey, şöyle söyleyeyim sana. Koyunun iyi ise eğer kuzuyu büyütüyor ama koyunun iyi değilse ölüyor. Bayağı bir şey yaptık işte, onlarla bayağı bir ilerlettirdik. Ondan sonra bu hayvanlarda bir şöyle bir özellik var. İğneyi vurduğun zamanlar kalp krizi geçiriyor.
Allah Allah. Koyunlar, kuzular.
Aha, bildiğin aynen. İğneyi vurur vurmaz kalp krizi geçiriyor. Ondan sonra kene yapıştı mı ciğer direktmen dayanmıyor, ölüyor. Çok sıcakta kaldığı zaman çok ölüyor. Ondan sonra biz bunun kuzusunun kuzusunu oraya biz ayak uydurduk. O zaman bir 100 civarı Romanov yaptık. Ondan sonra koçlarımız neyimiz de ölmeye başladıydı. Dedik ki bundan biz baktık verim alamıyorduk. 65 tane bir yerden kuzu aldık. 35 tane bir yerden aldık. 200 bir yerden aldık. Yavaş yavaş Romanov'u Denizli'ye, Malatya'ya, ondan sonra Tokat taraflarına hep sattık. Tekrar bu hayvanımıza döndük. İşte bir 7-8 yıl boyunca bunu yaptık.
Yani Romeo bir türlü başaramadınız. Verim elde edemediniz.
Romanov hayvanı eksi 60 koyun olduğu için yani bizim oralara dayanmadı. Bizim oralar biliyorsunuz sıcak bölgeler olduğundan dolayı.
Yo, Sivas bölgesi Türkiye'nin en soğuk yeridir.
Türkiye'nin soğuk yeri ama yazın mesela çok sıcak oluyordu.
Sivas'ta olmuyorsa hiçbir yerde olmaz.
Hayvan bir çıkarıyordu dilini, bacağa kadar dil çıkarıyordu. Şey yapamıyordu.
Sonra direkt Akkaraman Kangal'a döndünüz.
Akkaraman Kangal'a döndük. İşte bir şişekten başladık, kuzudan.
Büyüttük koyunlarımızı, anaç ettik hepsini. Ondan sonra işte 7-8 yıl boyunca yaptık işte.
Bize Kangal'ın verimliliği nasıl Romo'ya göre, yani ölümü, bakım?
Kuzu açısından, verimlilik açısından Romanov daha iyi. O da Romanov'da şöyle bir şey var. Yayılıma gelen bir hayvan değil. Beslemen gerekiyor. Para yiyor bolca.
Evet.
İğne vurmayacaksın ona, hiçbir şey yapmayacaksın. Bilmem neler yapmayacaksın. Mesela bu koyunu şuraya bıraktığın zaman güzelce yayılıyor, ediyor.
Karnını doyuruyor.
Evde beslemeye gelmiyor. Şurada en ufak bir ot bile ona yetiyor yani. Ama Romanov öyle değil. Yani Romanov'la başlamak isteyen insanlar olursa bence tercih edeceğim bir koyun değildir yani.
Yani bizim bakabileceğimiz bir koyun çeşidi değil.
Yani bizim bu bölgelerde tercih edeceğim bir koyun değil yani.
Onun merrası olacak, yeri güzel olacak, etrafı tel olacak, onun hep teknesi önünde olacak, yemi önünde olacak.
Aynen öyle. 7-24 şöyle para yiyor o. Şey yapmaz yani. Mera hayvanı değil yani, öyle söyleyeyim.
Evet, o da zarar verir bir insanın kesesine, işletmesine.
Aynen öyle ya. Ya şey yaptığın zaman, verimliliğe baktığın zaman bu tamam. Senede bir defa koça geldi mi kuzluyor ama o senede iki defa koça geliyor, fazlasıyla kuzu veriyor ama kuzuyu yetiştiremiyor.
Büyütemiyorsun.
Büyütemiyor. Kuzular küçük kalıyor. Kuzular şey olduğu zaman anasını sidiğine falan mahrum kaldığı zaman direktmen ciğerden alıyor, ölüyor.
Evet.
Ondan sonra yeldif dediğimiz olay var kuzulara vurduğumuz.
Evet.
Onu vurduğumuz zaman direktmen ölüyor.
Allah Allah. Çok şey, sorunlu bir şeymiş.
Onun ilacı ağızdan vermeli olması lazım. O da çoğu ilaçlarda ağızdan verilmediği için ister istemez deri altı bilmem ne etten et iğnemizi vurmamız gerekiyor.
Evet ya, sıkıntı.
O da kuzu ya da koyun dayanamıyor ona.
Anladım. Bizi aydınlattığın için teşekkür ederiz.
Rica ederim dayı, ne demek?
Çok sağ ol. Teşekkür ettik.
Rica ederim.